Jason ve Altın Post Peşinde adlı ünlü bir hikaye ile bağlantılıdır. Hikaye parçalanmış bir ailenin mutsuz çocukları ile başlar. Phrixus ve kız kardeşi Helle, Boeotia kralı Athamas ve eşi Nephele'nin çocuklarıdır. Ne var ki bu aile kraliçenin ölümüyle sarsılır. Daha sonra Kral Athamas, Tebi kralı Kadmus'un kızı Ino ile ikinci evliliğini yapar. Ancak Ino çocuklara tahammül edemez ve onlara bir tuzak kurar. Önce Boeotia tarlalarına zararlı bir madde dökerek ürünlerin zarar görmesini sağlar. Kral ürünlerin zarar görmesinin nedenini ve ürünlerin nasıl kurtulacağını tanrılara sordurmak üzere baş danışmanlarını Delphi'ye yollar. Bu arada kraliçe Ino danışmanlara rüşvet vererek çocukların kurban edilmesi yanıtını krala götürmesini sağlar. Kral çocukları kurban etme konusunda tereddüde düşer. Ama Ino burada tekrar devreye girer ve yerel rahiplere de rüşvet verir. Tüm rahipler çocukların kurban edilmesi konusunda ısrar etmeye başlar. Kral çocuklarını kurban etmek için yakınlarda bulunan bir dağa götürür. Bu arada olan biten her şeyi öz anneleri Nephele cennetten seyretmektedir. Tanrılardan çocuklarını koruması için altın bir post yollamalarını diler. Kral tam çocuklarını kurban etmeye hazırlanırken altın postlu koç çocukları almaya gelir. Çocuklar koçun sırtına binerler. Koç onları uçarak Asya'ya doğru götürür. Ne yazık ki bugünkü Çanakkale Boğazı üzerinde küçük Helle dengesini kaybedip koçun üzerinden aşağı düşer. Bu yüzden Yunan mitolojisinde Çanakkale Boğazı'na Hellespont denir. Phrixus, her şeye rağmen yoluna devam eder. Koç onu Kafkasya dağlarında Kolkhis denen yere bırakır. Phrixus minnettarlığını göstermek için koçu Zeus'a kurban eder. Koçun altın postunu kutsal meşe ağacına asar. Altın post, ağacı saran ve hiç uyumayan dev bir yılan tarafından korunur. Bu nedenle Zeus koçu gökyüzünde yıldızlar arasına Koç burcu takım yıldızı olarak yerleştirir.